Dertap YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fikret Suveydaoğlu. Bu yayınımızda Tugay Kaban ile Disney Plus'ta yayınlanan Ben Gri dizisi üzerine konuşacağız. Tugay Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ben Gri dizisi üzerine Instagram hesabınızdan bir Reels yayınlamıştınız. Siz Reels'ı yayınladığınızda henüz dizinin son bölümü yayınlanmamıştı. Yakın zamanda son bölüm yayınlandı. Fikirlerinizin değişip değişmediğini sorarak başlamak istiyorum.
Aslında Reels süresince dizi hakkında pek bir şeyden bahsetmemiştim. E, fakat e, elbette iyi olduğunu ima, ima etmiştim. Aslında dizinin son bölümü gibi görünen e, sekizinci bölümün ucu açık bırakılmış. Yani ikinci sezonun çıkması ihtimali var gibi, fakat çıkmaya da bilir. Çünkü ekrandaki, hatırlıyorsanız, görüntüde bir işaretlenme olmuyor. E, hacker'ımızın neyi seçtiğini bilmiyoruz yani. Sorunuza direkt olarak cevap vermem gerekirse e, dizi benim için iyi başladı fakat sonra kendi kendini yiyip zayıflatan e, ve bu yüzden de bir yere ulaşmayan bir yapıya kavuştu.
Reels'taki Stephen King üzerinden söylediğiniz şeyler neredeyse doğru çıktı bu arada. Hatta kitabı doğrudan bildiniz.
Bay Mercedes serisini okuyan veya e, dizisini izleyen herkes bunu düşünebilir zaten. Ben aslında e, tanıtım posterlerini İstanbul'un birçok noktasında daha görür görmez aklıma King gelmişti. Çünkü armut gibi bilinen bir işareti, e, şu gülen adam emojisini posterlere koymuşlardı.
Evet.
Dizinin ilk bölümünde de e, King'den bahsettiklerine tamam dedim zaten direkt. E, fakat yine de King'in hikayesinden bu kadar esinleneceklerini tahmin etmemiştim.
Son sahnedeki hacker'ın odası neredeyse birebir Bay Mercedes'in odasıydı.
Evet, şaşırttı beni. Yani neredeyse sadece hacker'ın konumunu değiştirmiş gibiler. Elbette e, Ben Gri'de konu bambaşka bir şekilde işleniyor fakat e, böyle işlenmesi iyi olmuş mu? Tabii onu sormak lazım ayrıca.
Ben sormuş olayım hemen o zaman.
Yani bence King'in tasarısını oldukça zayıflatmışlar. E, bildiğiniz etli butlu böyle canlı bir tavuktan geriye iplerle oynatılan tavuk kemikleri kalmış sadece.
Acımasız olmadı mı sizce bu sözler biraz?
Yani hayır diyeceğim. Acımasız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, bu iplerle oynatılan tavuğu son bölüme kadar perdenin arkasından e, üzerine elbiseler giydirerek böyle oynatıp bize gösterdiler. Bizi işte bekleyin, bakın nasıl güzel bir sonuç çıkacak diyerek kandırdılar bir nevi. Son bölümde ise perde artık e, düşmek zorundaydı ve düştü. Nihayetinde Beceriksizlik yani böyle göz çukurlarımıza kadar saçılıp doluştu yani. Neymiş efendim çocuk işte.
<laughs> Spoiler vermeyelim isterseniz.
<laughs> Yani bence böyle diziler hak ediyor ama neyse bakalım.
King Ben Gri dizisini izlese ne düşünürdü sizce?
Ya normalde e, burun kıvıracağını düşünürüm. E, fakat belli de olmaz. E, biliyorsunuz e, son zamanlarda o da toplumsal olaylar üzerinden eserler veriyor genellikle. Ben Gri de e, toplumsal bir sorun üzerine odaklanıyor. Bu açıdan e, belki de beğenebilirdi diyebiliriz.
Başrol Timuçin Esen'e de bir parantez açalım isterseniz.
E, yani Timuçin Esen'den e, Reels'ta da sözünü etmiştim. Kesinlikle iyi bir performans gösteriyor bence. Fakat e, gereksiz bir rol üzerinden harcıyor bence enerjisini. Yani çok kaliteli bir filmde kendini belli edebilir bence. Hani e, yani darbu mesel gibi olacak fakat Nuri Bilge Ceylan'ın elinde mükemmel bir işe imza atabilir bence.
Son sorumu Taylan biraderler üzerine sormak istiyorum. Sizce yapımlarında, çalışmalarında bir ilerleme var mı?
Ee, sanırım artık Disney Plus, Netflix böyle pro, platformlarda iş üretecekler daha çok. Ee, işte Netflix'e e, Antropos e, ve Azizleri yapmışlardı. Şimdi de işte Disney Plus'a e, Ben Gri'yi yaptılar. Bu arada bence e, Ben Gri Netflix'te olsaydı daha çok ilgi görebilirdi. Disney Plus hala ülkemizde böyle pek dikkat çekmiyor gibi. Hele Amazon Prime mesela neredeyse hiç çekmiyor bence. Ki Amazon'un son işleri aslında konuşulacak işler. Fakat bizim toplumumuzun genel durumu bilinen bir şey. Yani insanların genel olarak Netflix izlemesi ve işte Netflix yapımlarını konuşmaları tamamen kendilerini göstermek istemeleri. İşte bende ne, bende de Netflix var, İzliyorum filan gibi kısır gösterişlerin ve e, daha böyle neler var acaba diye bir genişleme gösterememenin bir sonucu bence. Belki e, basit gibi görünecek fakat bizde hala Netflix izlemek bir entelektüellik alameti. Yani böyle kabul görüyor. Böyle görünüyor. Fakat aslında odaklanılması gereken sadece iyi yapımlardır. Bu yapımları da bazen sadece C D veya ne bileyim D V D ile falan bulabilirsiniz. Fakat genlere işte sığlık e, işletirseniz böyle dönüp gider her şey. İşte ne bileyim Z kuşağı varmış ve bu kuşak olaylara düz bir şekilde bakıyorlarmış filan. Yani düz kafalılığın makul bulunduğu bir zamandayız biz. Ve bu oldukça korkunç bir şey.